Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Telefonumu göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz benim A0'da telefonum vardı. Onu babam kendi telefon, yeni telefon alacaktı zaten. O yüzden alınca yenisi bana geldi. Eskisi ona gitti. Ve yeni telefon aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Galaxy A14. Samsung Galaxy A14 şöyle. Kutusu var. Bir de şöyle yanında ayrıyetten gerçek adaptör aldım. Adaptörü kutunun içinden çıkmıyor. Direkt size şu geliyor ama şunu ayrıyetten satın alıyorsunuz adaptörü. Söyleyeyim, benim diğer telefonumda adaptör çıkmıştı. Arkadaşlar, adaptör öbür telefonumda çıkmıştı. Şimdi bakın böyle. Şu. Şimdi sizlere kutuyu açalım. Kabloyu falan geri koydum içine, kullandım ben. Şimdi kutusu şurası kapalı geliyor, şöyle geliyor. Açıyorsunuz. Sonra şurada orta var. Bakın şurada ortada. Şurada şöyle ortada boşluk var bakın. Orada telefon geliyor. Şarj şeyini çıkartalım. Şarj şunun içinden geliyor. Ben çıkartalım. Bu ne? Burada böyle bir şey, belgeler çıkıyor sonra. Arkadaşlar bir de şöyle belgeler çıktı. Çıkıyor. O. Şimdi bunu yere koyalım. Bunun kutusuna geri koyabiliriz. Ters koyduk bunu. Şöyle açtığımız. Otur. Şimdi diğerinden de bir tane daha var. Şu parçadan da şundan da sim kart tutturgeci çıkıyor işte, sim kart yerine. Kapatalım bunu. Tamam. Kutuyla işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir adaptör var. Açıyorsunuz. Açıyorum. Size direkt baş karşılıyor şöyle. Şöyle karşılıyor size. Çıkartayım. Bakın şuradan girili geliyor şuraya herhalde. İçinde. Ben açmadım, babam açtı bunu.
Ay. Tamam. Kapatamadım ya bir şeyi. Bir saatte. Kapandı. Şimdi şöyle bir baş 25 watt. Hemen kablonun iki tarafı da Type-C geliyor. Bu arada. Type-C ben şöyle değil mi? Heh. Bir saniye arkadaşlar açayım. Çal bela. Çal çal. Arkadaşlar şöyle ben bu ucunu telefona taktım. Bu ucunda adaptörü taktım. Şimdi öyle yapacağım. Type-C bakın. Takabilirsin. Taktım. Şöyle uzunluğu da gayet iyi. Takınca şöyle bir şey oluyor. Yedek kıyafetlerden dolayı özür dilerim. Şöyle arkadaşlar A14. A04 ile hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece 3 kamera. Sadece 3 kamerası var. Bir de oyun şeyi var bu telefonda, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Evet, böyle telefon aldım işte. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.